Merkez Bankası Başkanı Fatih Karahan'ın sunum yaptığı Meclis Plan ve Bütçe Komisyonu'nda gündem döviz rezervleriydi sevgili izleyenler. AK Parti Uşak Milletvekili İsmail Güneş, kaybın durdurulması için halka döviz satışının yasaklanması önerisini getirdi. Başkan Karahan ise rezervlerle ilgili eleştirilere maç skoruyla yanıt verdi. beş iki biten bir maçta iki gol yedik demezsiniz, üç farkla kazandık dersiniz dedi. Eksiden pozitife geçildiğine dikkat çekti.
Son dönemin en tartışmalı başlıklarından biri Merkez Bankası rezervleri. İstanbul Büyükşehir Belediyesi'ne yönelik yolsuzluk soruşturmasında Ekrem İmamoğlu'nun gözaltına alındığı on dokuz Mart'tan bu yana düşüşüyle dikkat çekiyor. Döviz kurundaki dalgalanmaya karşı faiz artırımıyla birlikte rezervlerin de kullanılması eleştirileri beraberinde getirdi. Peki kur üzerindeki baskıyı hafifletmenin başka bir yolu var mı?
Ben ekonomist değilim ama burada benim gördüğüm şu var. Türkiye'de vatandaşın dövize yönelmesini, dövizi mevduat olarak kullanmasını engellemenin bir yolu vardır diye düşünüyorum. Nedir o? Diyelim ki Türkiye'de dövize endeksli bir dijital para sistemi çıkarttırılabilir ve vatandaşın yatırımları bu dijital para üzerinden yaptırılabilir. Döviz bulundurulması, döviz alınması yasaklanır ve ihracat, ithalat yapacak insanların bankadan resmi işlemleri yapılırsa bu olay belki çözülebilir diye düşünüyorum.
Bu dikkat çeken önerinin sahibi AK Parti Uşak Milletvekili İsmail Güneş. Merkez Bankası Başkanı Fatih Karahan'ın Meclis Plan ve Bütçe Komisyonu'ndaki sunumunda da bu konu tartışıldı. Güneş, vatandaşa döviz satışının yasaklanmasını çözüm olarak sundu. Dövizi sadece ihracat ve ithalat yapanların alması durumunda beklenen etkinin sağlanacağını savundu. Komisyonda milletvekillerinin sorularını yanıtlayan Karahansa rezervlere ilişkin eleştirileri maç skoru üzerinden yanıtladı. Herhangi bir sorun yok mesajı verdi.
Sadece düşüşten bahsetmek de doğru olmaz. Yani bir futbol üzerinden analoji vermiş olalım. beş iki biten bir maçta size maç nasıl geçti denildiğinde iki gol yedik demezsiniz. beş gol attık, iki gol yedik ve net olarak üç farkla kazandık dersiniz. iki sene öncesine göre olan farkı da vurgulamakta fayda olduğunu değerlendiriyorum. Eksi altmış milyardan pozitif seviyelere geldiğimiz bir rezerv seviyesi söz konusu.